Kapıkule Sınır Kapısı'nda bir TIR'da 850 kaçak cep telefonu ele geçirildi, sürücü gözaltına alındı.
Dur dur dur.
Edirne Gümrük Muhafaza Kaçakçılık ve İstihbarat Müdürlüğü ekipleri, Bulgaristan'dan Türkiye'ye giren bir TIR'da risk analizi çerçevesinde arama yaptı. Aramada, tırın dorsesinde özel olarak oluşturulan bölümde 850 cep telefonu ve 755 cep telefonu kılıfı ele geçirildi. Tır sürücüsü gözaltına alındı.